Rahat. Sen.
Muammer Asubey Çavuş Kamil Ateş Emret komutanım.
Kamil Ateş sen öldün. Karın var mı?
Var komutanım.
Lojmanda mı kalıyor?
Evet komutanım.
Hemen haber ver, yeni ev arasın. Lojmanda çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün! Anan baban hayatta mı?
Evet komutanım.
İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen!
Akan Atakan Hatay emret komutanım.
Öldün sen Hataylı. Sen!
Ömer Çetin Bandırma emret komutanım.
Ömer Çetin öldün. Sen?
Utku Duman Giresun emret komutanım.
Veraseti kime verdin oğlum?
Babamı komutanım.
İyi, çok iyi. Cenazeni babana veririz. Sen?
Melih Kokucu İstanbul emret komutanım.
İstanbullu. Öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu?
Var komutanım.
Yok artık. Hayırlısıysa başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen, öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimse ama geçmiş bir köşeye, içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlun daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor anne. Bastılar karakolu. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler, yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay?
Emrettiniz gibi komutanım.
Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyuduğu için değil. Buraya erken gelelim diye. Koydular helikoptere, gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen
Ekim Bulut Ankara emret komutanım.
kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı?
Var komutanım.
İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında?
30 komutanım.
30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tabutunu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek. Kanser olacak senin yüzünden.
Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? Ha? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Ananız babanız niye ağlıyor? Ha? Bu adam uyudu diye. Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bireysel hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursan astsubayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak, güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Neye hazırsın? Uyurken ölmeye hazırsın. Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndertmeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker? Emredersiniz komutanım. Affettim arkadaşınızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde sabaha kadar nöbet tutun diye affediyorum. Ama birinizi bir hata yaparken görürsem yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imzamı atarım eğitim zayiatı diye. Anlaşıldı mı asker?